Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Wild videosu ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, A'dan Z'ye Amumu rehberi çekeceğim sizlere. E, Amumu nasıl oynanılır? E, hangi skill ne işe yarar? E, takım savaşlarında neler yapılması gerekir arkadaşlar, onlardan bahsedeceğim. E, öncelikle maviden başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mavimiz çıktı, gördüğünüz gibi kesiyorum. E, ikinci skillimle başlayalım. İkinci skillimiz arkadaşlar, yani W skillimiz. E, altımızda şöyle bir e, gözyaşı seli açıyor arkadaşlar. Yani bu alana A P hasar vuruyor arkadaşlar açık kaldığı sürece. Bu yetenek gücünü alıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani yetenek gücünü ne kadar fazlaysa o kadar fazla vuruyor. Bak şu an kapadım, bir daha açtım. E skillimiz ise arkadaşlar, yani üçüncü skillimiz e, kendi etrafımızda belli bir alana e, büyü hasarı vuruyor. Bak şöyle bir daha kullandım, gördünüz. Bu büyü arkadaşlar e, biz otomatik saldırı aldıkça süresi sıfırlanıyor. Yani süresi düşüyor bir tık. Zaten e, orman kamp keserken arkadaşlar fark edersiniz. Bak şimdi mesela burada üç tane orman kampı var. Bak E'ye basacağım. Bak E'ye bastım, şu an dokuz saniye. Bak yedi oldu. Bak bir daha vursunlar üçe düştü. Direkt böyle seri seri E skillini atabiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden e, ilk önce E skillimizi fulleyeceğiz. Yani üçüncü skillimizi. Geldik ilk skillimize. İlk skillimizi arkadaşlar şu an kullandım da tabii siz anlamadınız. Çok yakın olduğu için. Bir dakika. E, bir menzilimiz var arkadaşlar. O menzile rakibi tutturunca direkt yanına gidiyoruz ve adam kısa bir süre sersemliyor arkadaşlar. Şunları bir keseyim. Oradan bir red'e atarım. Gösteririm zaten. Bunları bir keselim. Yani bu tarz kalabalık orman kamplarını daha hızlı dönüyor arkadaşlar Amumu karakteri. Bu arada ormanda çok güzel iş yapıyor. Yani ormanda alıp oynayabilirsiniz. Bak Q skill aynen bu şekilde. Hop attım, yanına gittim. Adam sersemdi. Yani karşıda kim varsa adam dediğim. Şu an red var tabi de. <laughs> Rakip takıma atınca o da sersemliyor arkadaşlar. <clears throat> Ultimiz arkadaşlar e, Amumu Amumu yapan gerçekten ultimiz. E, takım savaşlarında inanılmaz işe yarıyor. Çok güçlü bir ultisi var Amumu'nun. E, belli bir alana, bu alanda biraz daha fazla tabi. Yani W'müzden falan daha fazla. Belli bir alana arkadaşlar e, etrafımızdaki rakiplerin herkesi yere sabitliyor. Zaten gösteririm, takım savaşlarında da anlarsınız. Şöyle bir gank deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar e, büyü hasarı ve zırh karışık kasacağım. Güzel dodge'ladı Garen. Allah. Dereceli maç arkadaşlar. Bana ignite attın da ben ölmem ki. Yani niye öyle bir şey yaptı hiçbir bilgim yok. Ama bir base, base atacağız mecbur. Arkadaşlar Garen bizim Vayne'i kesti. Vayne çok zorladı. Hemen gidiyorum. Bu Garen'i bir kesmem lazım. Ultim de var. Ultim de açıldı. Bir dakika. Hop minyon tutturdum. Bak ulti bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam yerine sabitlerine ve stun yedi. Öldü öldü öldü. Tamam, güzel güzel. Buradan ilk killimizi aldık arkadaşlar. Ee, Amu'yla başlarda kill almak zor. Evet. Ama oyun uzadıkça karakter çok fazla güçleniyor. E, ikinci skillimiz çok fazla hasar vurmaya başlıyor e, maskeyi aldıktan sonra. Zaten ilk önce maske itemini çıkacağım. Golemleri bir keselim. Oradan e, başka orduları bir baskına gideriz arkadaşlar. Buraya geçiyorum. Arkadaşlar ejder çıkmış. Ejder'e geldim ama sanırım aldırmayacaklar.
Ward attılar. O yüzden ejderi salmak durumundayım. Riske atmamam lazım. Sıkıntı. Şuradan bir mide aslında gidebilirim ya. Bizimki baitlerse. Ultim de var şu an. Ya ama ultisi gerçekten takım savaşından kazandırıyor arkadaşlar. Yani en az üç kişiye tutturmanız yetiyor. Öyle söyleyeyim. Bir de A D C'yi tutturursanız arada çok iyi oluyor da bir dakika beni gördüler. Şöyle bir yok. Ultiyi açtı. Ultiyi niye açtı? Yani yukarı gidiyor. Bir dakika bir dakika. Yukarıda olay çıkacak. Yukarı hemen yetişmem lazım. Geldim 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 geldim. Q'yu tutturamadım. Flash'ım var. Hop flash ulti attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Draven tuttuk. Draven öldü. Buraya devam ederiz. O da öldü. O da öldü. Güzel. E atacağım. Atamadım. Attım E'yi. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Güzel. Buraya arkadaşlar kazandık. Nasıl kazandık? Ee, benim ultim sayesinde. Yani gerçekten ultimiz çok güzel iş yapıyor şu an. Yani zaten oyun uzadıkça da e, A P hasarı kasacağız bir tık. Yani şu an karışık kasacağım çünkü takımda benden başka tank yok. O yüzden e, karışık bir build kasacağım. Hatta ilk önce bir gün ateşi alalım arkadaşlar. E, gün ateşinin pasifi bildiğiniz gibi çevremizdeki e, yaratıklar olsun, insanlar olsun, yani rakip takıma ufak ufak büyü hasarı veriyor. İlk önce bir gün ateşini alalım. Biraz daha tanklık sağlasın bize. Ondan sonra bir de maske aldık mı zaten tadından yenmez. Maske alınca çünkü gerçekten hasarım çok güzel artıyor. Bu e, ikinci skillimizden gelen hasar. Şu minyonları bir keselim. Tekrar üst koridora geldim arkadaşlar. Siz hayırdır ya. Ultim yok ama güzel. Master'ı aldık. Oynarız, oynarız, oynarız. İlk item zırhı aldığım için şu an çok fazla hasar yemiyorum. Yani normalde full A P'de kasabilirdim ama siz öyle yapmayın arkadaşlar. Yani takımda ne eksikse onu kasın. Bir dakika, sana yetişebilir miyim? Bizim takımda tank eksik olduğu için mecbur yarı tank kasmak zorunda kaldım. Maskeyi de aldık mı zaten hasarımız artacak. Gayet güzel olacak. Yani iyi. Braum gitti arada. Wukong bu arada bir canla kaçtı ya. Ve adama bir okey işareti atalım. Şu golemleri de bir alalım. Arkadaşlar bulunuz kaynakların hepsini alın derken Master geldi. Ultiyi açtı. Yani Master niye böyle artist? Yani bu kadar agresif oynamana gerektirecek bir şey yoktu. Draven da geldi. Ultim de var. Nami bir Q denedi, tutturamadı. Garen geldi. Ne oluyor anasını satayım, herkes buraya oynuyor ya. Alırız bu arada bak. Ben bir Q'yu tutturursam girerim. Ama şu an uygun pozisyon arıyorum. Riske atmamam lazım. Q'yu çok gereksiz attım ya. Neyse. Aha. Lan sen nereden geldin? Bir dakika. Ultiyi atacağım abi direkt. Yoksa ölebilirdim. Neler oluyor ya? Aha o da öldü. Çok güzel be. Şu an oyuna çok güzel başladık. Adamlar çok agresif yapıp kaybettiler. Yani bizim Zed de güzel oynuyor. Eline sağlık. Bizim takım güzel oynuyor ya şu an. Yani zaten Amumu arkadaşlar e, tek başınıza zor taşırsınız. Biraz e, takım savaşı karakteri olduğu için ya, takımınız da biraz iyi oynaması lazım. Mesela e, Amumu'nun ultisi falan Cannon'la çok güzel oluyor. Eğer bir arkadaşınız varsa e, Amumu Cannon alıp taşıyabilirsiniz.
Gerçekten ulti ile Kennen'ın ultisi çok güzel kombinasyon oluyor. Tavsiye ederim de yani. Master çok gereksiz agresif oynuyorsun. Bu da öldü. Adamları yok ettik ya. Şu an oyun gayet istediğimiz gibi gidiyor arkadaşlar. E, olması gereken de bu zaten. Şuradan maskemizin bir parça itemlerini alalım. Bizimkiler takım... Bir dakika bir dakika geldim geldim geldim. Ultim var ultim var. Hop şöyle ultiyi dört kişi attık. Yani güzel ultiydi ama arka tarafı alacak adam yoktu bizde. Eksik girdik ama neyse. Çok da önemli değil. Yani takım savaşında arkadaşlar böyle bir ulti atın zaten direkt oyunu kazanırsınız. Direkt A D C'ye çıkarın aradan. Bak şu an Wukong falan çok agresif oynuyor. Gereksiz agresif yani. Ne gerek var kanka, sen de öldün. Ammu'yu hafife almayın. Bak maskeyi alayım. Masken sonra da bir e, Riley'i alabilirim. Adamlara slow veririz. Şu Riley dediğimde arkadaşlar şu e, solda gördüğünüz gibi e, maskenin yanındaki item. Riley'nin kristal asası. Arkadaşlar mid kuleye yine dayandık. Burada aslında bir dakika. Lan insan bir dojlar ya. Dümdüz koşuyor karakter. Güzel ulti attık. Arkada tuttuk ama biraz kötü oynadım burayı ya. Abi bizim yani benim takım çok arkada kalmış. Bu benim hatamdı. Yani map'e dikkat etmedim. Keşke bir map'e baksaydım ya. <laughs> Vayne'le bitirmeyelim diyor. Show mu yapacaksın kanka? Tabii oyun uzadıkça senin işine geliyor. Mid'de yine bu olay çıktı, geldim. Allah Allah Allah. Ulti ile bastım. Efsane bir ulti daha geldi. Aldık buraya, aldık aldık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ulti attım, adamlar yok oldu. Ölmem hiçbir şey değiştirmiyor. Yani üçte üç attık. Ezreal'da ikide iki attı. Direkt beşinde kestik adamların. Güzel ya, güzel. Biraz A P çıkmamın sebebi de arkadaşlar e, ulti ile güzel hasar vurabilmek. Yani adamlar direkt orada zaten bir combo yaptım. Hepsi yarı cana düştü. Birazdan da bir Zhonya alırım ya. Rylai alacaktım da bilmiyorum, duruma göre bakarım da Zhonya da aslında Zhonya güzel oluyor. Aa, dur lan, Rylai'yi aldım ben sadece, beynim yandı, kusura bakmayın. Vallahi beynim yandı. Ya da Randuin mi alsam? Ne alsam? Neyse bir duruma göre bakarız. Siz hayırdır ya, Ejder önünde. Ejder aldı şerefsizler. Kaçta göz arasında. Ulan. Şu an çok güzel pozisyon, ulti spamliyorum. İkisini tuttuk. Diğerlerini tutabilirim ama kaçlar. Ee bana yardım yok mu? Zhonya'da bastım ama. Abi bak bak bak. As hasar nasıl vuruyorum inceden inceden. <laughs> Braum hiç beklemiyordu o hasarı bu arada. İnceden inceden vurduk hasarı, aldık Braum'u. Neyse bir kişi götürdük bari aradan. Yapacak bir şey yok. Orada takım olsaydı yani yanımızda insan olsaydı hepsini alırdık da yine tek kaldım. Yani tek kalınca tabii Master bildiğiniz gibi düz atak şampiyonu yok edebiliyor. Baron almaya geldik arkadaşlar. Ee, bu arada söylemeyi unuttum. Ama gerçekten Ejder olsun Baron olsun çok fazla hasar vurabiliyor. Yani ikinci skillimiz gerçekten çok fazla hasar vuruyor Baron'a ve Ejderlere. Ee, bir dahaki item arkadaşlar Randuin alacağım. Çünkü Master ve Draven kritik burada hasar düşüreceğiz arkadaşlar. Yani şu an zaten bizim takımda full hasar var. Benim daha fazla hasar kasıp e, trollememin bir anlamı yok. O yüzden e, takım oyunu oynadığımız için zırh kasacağım arkadaşlar. E, içeride daha fazla dayanıklı olabilmem için şu kuleyi bir çaktırmadan aslında alabilirim ben ya. İyi, güzel güzel güzel, aldım bunu, aldım aldım aldım. Tamam çok güzel. Ben bu arada bir dakika.
Ya arkadaşlar gördünüz. İki tane falan büyü, e, iki tane falan yetenek gücü item var üzerimde. Ama yine tek attık. Yani Amumu gerçekten güçlü karakter. Alın oynayın. Direkt A D C'yi tek başımıza kestik ve hasar da fazla yemiyoruz. Ve bu adam ulti atacak, öleceğim ben. Yani ultisi olmasa belki kesebilirdim ya. Q skill'im gelse ama neyse, yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil. Hayda, bizimkiler oyunu bitirdi ya. Oyun bitiyor büyük ihtimal, aynen. Oyun burada biter. Neyse arkadaşlar, zaferimizi aldık. Siz de bu tarz oynayarak zafer alabilirsiniz arkadaşlar. Bir hasarlara da bakalım. E, tank kaskı yine merak ediyorum ne kadar vurduk. Maç skorumuz bu şekilde arkadaşlar. E, genel olarak takım güzel oynadı. Ben de iyi oynadığımı düşünüyorum. Hani elimden gelen her şeyi yaptım. Bir de bir hasarlara bakalım. Sanırım kameram tam oraya denk gelebilir. Ben size hasarları söyleyeyim. E, Zed'le zaten Vayne'in hasarını görüyorsunuz. E, ben yirmi iki K vurmuşum. E, Ezreal kırk altı K vurmuş. Nami de on K vurmuş arkadaşlar. Yani Ezreal'dan sonra en fazla ben vurmuşum. yirmi iki bin yedi yüz seksen. E, sonra Z, Zed geliyor. Sonra Vayne geliyor zaten. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, bu tarz videoların devamı için lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. E, iki günde bir böyle A'dan Z'ye videolar gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. E, sizin de istediğiniz karakterler olursa bana e, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.